Barış, ne yapıyorsun? Kalk oradan. Uykuya dalmak üzereydi. Annesi iki kolundan kaldırıp ayağa diktiğinde bir an tanıyamadı babaannesinin terasını. Uykum geldi, dedi şikayetçi bir sesle. Biliyorum hayatım, dedi annesi. Fakat şimdi gidemeyiz. Karşısında çömelmiş bir halde durup gülümsedi. Sabahın erken saatlerinden beridir kıyıda köşede epeyce ağlamış olmasına karşın gözleri berrak sular gibi yemyeşil ışıldadı. Biraz daha dişini sıkabilir misin? Birkaç saat daha. İşte, gene bebek gibi davranmıştı. Oysa Zehra güçlü olmalısın demişti sabah onu giydirirken. Nasıl diye sormuştu. Buzz Lightyear gibi mi? Hayır, demişti Zehra. Dişçiye gittiğimizde olduğu gibi. Hani durmadan eve gitmek istediğini söyleyip ağlayan bir çocuk vardı ve sen ona dinozorunu vermiştin susması için. Çocuk susmuştu ve herkes senin çok akıllı olduğunu, büyük adam gibi davrandığını söylemişti. Hatırladın mı? Evet. İşte bugün de öyle davranmalısın. Bu kesinlikle Buzz Lightyear gibi güçlü olmaktan daha zor bir şeydi.